Duygusal bir kız oldu.
Duygusal.
Peki. Uyuyor ama selam söyleyelim.
Canım benim.
Buradan uyumayan amcamıza da bir kere daha selam söyleyelim.
Daha sonra izleteceğim ona. Ne amca kim ya?
<laughs> Uyumayan bir amca vardı ya programın başına geldi. Ona da selam söyleyelim.
Ha. <laughs>
Ya ne garip bir şey değil mi ya? Yani hala bana garip geliyor ya.
Çok çok acayip. Çok acayip. Çok acayip.
Uyumuyor ya, hiç uyumuyor yani.
Çok acayip.
Bir de kendisi gibi uyumayanları da bulmuş, mektuplaşıyormuş da yani. Böyle peki, hazır. Bundan yıllar önce Nilüfer bir laf etmiş. Yine bir laf etmiş.
Ya bir laf ettim yani. Kaç kere yüzüme vurdun yahu.
Evet, işte zamanında ettiğin...
O zaman gençtim, gençtim.
<laughs> Evet, ne güzel aslında atasözleri geliyor aklıma da. Sen olmasan burada bir erkek olsa ben bu atasözlerini bir dizmiştim burada.
Söyle, söyle. Söyle. Söyle bakayım hadi.
Gece yediğin hurmalar diyeyim, öyle be şey yapayım. Evet. Yani zamanındaki ettiğimiz laflar gün gelir bizi... Evet. Görüntüyü bir kere daha gösterelim. Hazırsa.
Bak ya.
Evet. Şu anda görüntüyü...
Rock müziği Türkiye'de olmaz.
Evet. Kaç kişi rock dinliyor ki? Aynı lafı bir kere daha etmişsin gördüğüm kadarıyla.
Ama o zaman öyleydi. Yalan mı söylüyorum ya?
Demeyecektin.
Hayret bir şey ya.
Demeyecektin, beni hiç ilgilendirmez. Hiç ilgilendirmez. Kalkıp şarkı söylerken güzel.
Ama ben de seviyorum şimdi.
Rock seviyor musun şu anda?
Çok güzel, çok sevdiğim gruplar var yani.
İstersen sevme. Perde kapalı, şimdi bir açılacak. O perdenin arkasında müthiş bir rock grubu daha bizi bekliyor.
Kim?
Sahiden de müthiş adamlar. Gerçekten de çok da seviyorum. Biraz da böyle sona, yani sona da bırakmadık. Şu anda programın ortalarındayız ama biraz da böyle demlensin diye de beklettik. Çok güzel bir Nilüfer parçasıyla Nilüfer için geldiler. Alkışlarla Yüksek Sadakat!
Çocukluk rüyanda, el ele okul yolunda, aniden başlayan ilk gönül macerasında, aşkına inanmayıp akan gözyaşında, göreceksin kendini o kırılan aynada, beni ve ölümsüz sevgimi.
Göreceksin, göreceksin kendini o kırılan aynada, beni ve ölümsüz sevgimi. Mutluluk arayan her genç kızın hülyasında,
Sevgi inkar eden
o bencil ve nankör dünyada, köşesine büzülmüş hayattan korkanlardan. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, beni ve ölümsüz sevgimi. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, beni ve ölümsüz sevgimi. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, beni ve ölümsüz sevgimi. Görecek, göreceksin kendini o aldatan aynada, beni ve ölümsüz o kırık aynada.
Yüksek Sadakat!
Çok teşekkürler, sağ olun.
Süper, çok teşekkür ederim. Çok iyiydi ya.
Ya vallahi tüylerim diken diken oldu sahiden de yani.
Vallahi gerçekten.
Teşekkürler.
Yani
Şimdi albüm çıktığı zaman hemen şöyle bir şey yapayım, program biraz neşelensin.
Evet.
Beyaz bizi böyle oturttu, ya bu rockçılar şöyle mi böyle mi?
<laughs>
Sonra ben eve döndüm, babam dedi ki oğlum iyi söylüyorsun da böyle yırtık pantolonlar <laughs> falan ne demek oluyor? O akşam, o yüzden bu akşam böyle biraz özene bezene geldim.
Böyle şıkır şıkır giyinip gelmişsiniz, hemen söyleyeyim.
çok teşekkürler.
Vokalde Kenan Vural, Serkan Özgen müzik öğretmenliği yapıyor ve gitar dersleri veriyor.
Harika.
Uğur Onatkut tuşlu çalgılarda, Alpay Şalt davulda. Alkışlar onlar için. Evet.
Kutlu Özmakineci.
Evet. Kutlu Özmakineci.
Oo.
Kendisi de bas çalar.
Bas çalar, buraya bugün bas çalmayabilir mi acaba diye bana yazılan, kusura bakmayın. Siz Nilüfer için neler söylemek istersiniz? Önce biraz oradan bir ufak sohbet edelim.
Valla biz Nilüfer için, Nilüfer Hanım mı diyelim, Nilüfer mi diyelim?
Nilüfer.
Nilüfer için neler söylemek isteriz?
Nilü, Nilü. Evet.
Nilü.
Valla bizim aslında sizin kuşağın çok önemli bir yeri var müzik hayatımızda. Bizler o tek kanal dönemine falan yetiştik tabii, ucundan da olsa. Ve çok fazla, çok çeşitli şeyler dinlemiyorduk, dinleyemiyorduk. Dolayısıyla şimdi biz sahne arkasında ve kuliste de hep şarkıları dinliyoruz. Uzun zamandır duymamışız ama bütün şarkıların sözleri, melodileri hepsi ezberimize kazınmış.
Var değil mi?
Bilmiyorum daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizi son derece beğeniyor, çok seviyorum, takip ediyorum. Artık o yıllarda o lafı söyleyen, o cümleyi sarf eden Nilüfer değilim artık. Çünkü artık rock müzik sizlerin sayesinde ve başka pek çok grup sayesinde ve yorumcu sayesinde çok çok güzel noktalara geldi. Çok teşekkür ediyorum bu müthiş yorum için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.